Yeter. Şuraya gitmesin ya. İkisi de Sefa.
Biliyorum abi.
Vuramayacaksın ki oğlum öyle Sefa. Öyle bir açı mı var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vay arkadaş, niye gösteriyor ki bu çocuk?
Yo ona koştu oğlum, senin açın kötüydü ki. Çok ince bakıyorum. Şöyle baksın.
Yolumdan. Ah, kızdım ama.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Mermi. Mete.
Spike B'de düştü. Bir düşman.
Spike aldım.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ya oğlum duymuyordu diyorum ya.
Ayakta kalan son
Dönmüştü diyorum kanka.
Hızlı hızlı.
Evet. Bir de flash benim ekranımda yoktu gibi gördüm ya da ben görmedim. Boşladım sandım amına koyayım. Ya ben gitmiştir dedim kanka, anladın mı? Bir tane vurdun, takım arkadaşın can vermiş aminde.
Çok eğleneceğiz.
Hani ölmezsin dedim ya. Bilmiyorum ki. Ben mi çok saçma düşünüyorum? Çözemedim ama. Sefa kontağıma pik atsana. At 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 at! Nice.
Savunan başlangıcında.
Bir düşman kaldı.
Nice Orospu çocukları ya. Ya bak sabah sabah açtılar. Evet.
Sakin abi.
Oğlum flash'a falan dönemiyorum amına. Yani halim yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Like, why didn't you shoot him, Neon?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ah, kızdım ama.
Dash.
Klip aldı.
Pil bitiyor.
Adam Judge
Aslan yok ya.
Bu taraftan. Hızlı hızlı.
Spike yerinde. Ne görecekler ki?
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Ezult.
Ne ultimate bro?
Hadi bakalım.
Salak. <laughs> Gerizekalı. Q'su var mı?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Evet.
Operatör city city.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Spike ben.
Allah seni.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Biz neler yaşıyoruz ya?
Şaka gibi ya. Şu adam 3-4 tur aynı yerde clutch alıyor.
Bizde bu iş.
Abi bu arada harbi diyorum Phoenix iyi oynasa alırdık bu.
Biliyorsun işte bu oyun böyle bir şey. Söylüyor ki oğlum flash atıyor piklemiyor falan.
VS MetRinN kardeşim ya.
Karşılaşma bulundu.
Allah'ım ben de VS MetRinN gibi olayım ne olur.